<laughs> Umarım savaştan yorulmamışsınızdır pijama maskeliler. Çünkü daha çok eğleneceğiz. Ninjalinolar, lastikleri atın.
Hendeyi lastikle mi dolduruyor? Ama neden?
Köprü yapmak için, üssümüzü yok etmek için kalesini getiriyor.
Onu durdurmalıyız.
Durduracağız da. Kendi üssümüzü onunki gibi döndürerek.
Harika. Dur, hayır baykuş kız, dönmesine gerek yok.
Bizim karargahımızın zaten bir sürü harika özelliği var. Onları kullanalım.
Ama önce üssümüzü döndürelim.
Bir planım var kertenkele. Ben gece ninjasını oyalarken sen de lastikleri kaldır. Buradan bakmaya çalış. Baykuş ışını.
Ne? Güle güle lastik köprü.
Pekala, işte şimdi dönüyoruz.
Dur, ne?
Yapışkan yıldız mı attım size? Hadi bir daha deneyelim.
Aa!
Aa! Bu kadar oyun yeter pijama maskeliler. Yakında sadece tek bir kale olacak. En iyi kale. Benimki.
Aa, hayır, lastik köprüden geçebiliyor. Hep benim yüzümden. Gece ninjasının kalesi yeni şeyler yapınca ben de yeni şeyler yapmak istedim. Ah, siz haklıydınız. Başkasında var diye bizde de olması gerekmiyor.
Olsun baykuş kız.
Eminim onu durdurabilmemizin bir yolu vardır, öyle değil mi? Otobüsleri de geri alacağız.
Onu bir yolla durdurmamız mümkün aslında. Birkaç yolla aslında. Kahraman olma zamanı.
Evet.
Evet. Bu lamba neden eğik duruyor?
Baykuş gözlerini dört aç. Kötü biri olabilir.
Ha?
Aa.
Kertenkele!
Kertenkele. Oo.
Seni kötü biri sanmıştık.
Size ay kızının okula doğru gittiğini söyleyecektim.
Neden pija telsiziyle söylemedin?
Belki yardıma ihtiyacınız vardır demiştim.
Eğer dışarı çıkmaya devam edersen hapşırığın geçmez.
Ben... <gasps> Biliyorum, geri dönüyorum.
Tamam, biz de okula bakarız.
Bir şey görürsen bize söyle.
Oh.
Güveler yakında. Ay kızı da buradadır. Hmm, hemen dışarıda. Aa, çocuklara söylemem gerek. Ama peşinden gidersem belki neler olduğunu öğrenebilirim. Bu daha iyi bir